Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba pcderslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. YouTube eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu eğitimde freelancerlardan bahsedeceğim. Çok fazla kullandığım yöntemlerden bir tanesi. Zamanınızı boşa harcamıyorsunuz ve ciddi anlamda gerçekten YouTube üzerinden sevdiğiniz işi yaparak gelir elde etmek istiyorsanız freelancer dediğimiz yöntemi kullanmanız şart arkadaşlar. Çoğu zaman ihtiyacınız duyacaksınızdır. Bu eğitimde küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bir sonraki eğitimlerde zaten bu bilgi bu video sayesinde sizlerin aklında artık freelancerlar canlanmış olacaktır. Eğitimimize başlamadan önce kanalımıza, videomuza ücretsiz eğitimlere destek olduğunuzu göstermek adına videoyu beğenip paylaşıp aynı şekilde motive edici yorumlarınızda da bizlere destek olduğunuzu gösterebilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem arkadaşlar, freelancer ne anlama geliyor? Onun için internet aracımızı çalıştırdık ve translategoogle.com.tr adresine gittikten sonra şurada sol tarafta freelancer İngilizce açıklamasını yazdık ve sağ tarafta da Türkçe açıklaması çıktı. Şimdi Google amca bize bağımsız yazar olarak bunu gösterdi. Üzerine bir defa tıkladıktan sonra diğer freelancer anlamlarını buradan görebilirsiniz. Serbest meslek, serbest meslek sahibi ya da freelancer olarak da direkt Türkçemizde kullanılmakta arkadaşlar. Freelancerlar ne anlama geliyor? Şimdi bir sonraki aşamaya geçiş sağlayalım. Şöyle, elinizde paranız var, yeterli bilgi sahibi değilsiniz ve de zamanınız yok. Bunu bir kenara not alın. Paranız var, yeterli bilgi sahibi değilsiniz ve de zamanınız yok. Aynı şekilde bunu bir kenara yazdınız defterinizde. Diğer ikinci aşama olarak da paranız yok, bilginiz var ve zamanınız var. Bu iki eşit anlamları şimdi birleştirmek istiyorum. Arkadaşlar, para eşittir zaman. Aslında zamanın kendisi bir paradır. Bunu aklınızda bulundurun. Lütfen bunu aklınızda bulundurun. Çünkü İngilizler demişken serious business, yani ciddi bir business'in içine girmiş oluyorsunuz. Eğer YouTube'dan sevdiğiniz işi yaparak gelir elde etmek istiyorsanız. Onun için eğer gelir elde etmek istiyorsanız bir yerden sizden gelirin çıkması lazım. Bunu zamanla zaten YouTube eğitim serimizde de anlatacağız. Facebook üzerinden reklamlardan bahsedeceğim ve reklamın ne kadar önemli olduğunu vurgulayacağım. Şimdi freelancerların ne olduğunu söylüyorum. Sizin eğer bilginiz yoksa, ilk başta eğer bilginiz varsa, zamanınız da varsa, mesela YouTube üzerinden kapak fotoğrafı yapacaksınız. Ya da blog üzerinden bir yazı yazıp farklı farklı bloggerlarla, yani yazarlarla iletişime geçip kendi kanalınızın tanıtımını yapmasını talep edeceksiniz. Bunlar ne anlama geliyor? Yeterli bilgi sahibi olmanız lazım. Çünkü hem diyelim ki kapak fotoğrafınızı hazırlamak için Photoshop ya da grafik tasarım programlarının herhangi bir tanesinin bilgi sahibi olmanız lazım. Bunun yanında Bloglarla iletişime geçmek için, yani bloggerlarla iletişiminize geçmek için zamana ihtiyacınız var. Aynı şekilde zamanın bir kenarında metin yazmak için, yani metin yazarının işini bilmeniz lazım. Bir güzel bir şekilde metin yazabilmeniz lazım. Çünkü bloggerlarla, yani yazı yazan, paylaşan arkadaşlarımızla internet ortamında sizler kendi kanalınızın tanıtımını yapmanız lazım. İşte bu şeyleri yapabilmek için bilgi sahibi olmanız lazım. Eğer bilgi sahibi değilim ve de benim zamanım yok diyorsanız bir kenara diğer elimize geçiyorum. Burada çok az miktarda, çok yüksek rakamlardan söylemiyorum, çok az miktarlarda elinizde olan paralar sayesinde freelancerlarla iletişime geçiyorsunuz. İlk önce freelancerlardan bir tanesiyle iletişime geçiyorsunuz ve metninizi yazdırıyorsunuz. Metin yazdırıyorsunuz. İkinci freelancerla, grafik tasarımcı freelancerımız, yani evden çalışan arkadaşımızla iletişime geçiyorsunuz ve ona da kapak fotoğrafınızın tasarımını gerçekleştiriyorsunuz. Üçüncü bir freelancerla iletişime geçiyorsunuz. Hangisi ki bu freelancer blogger arkadaşlar. İnternet ortamında yazılar paylaşıyor. SEO dediğimiz Search Engine Optimization, Google arama motoru optimizasyonu yapan bazı arkadaşlarımız var. Bu kişilerle iletişime geçiyorsunuz. Onların çoğunluğu zaten sizlere backlink dediğimiz olaylar var ki epey bir derin konular bunlar her birisi. Bunları detaylı detaylı eğitimlerde anlatacağız ancak bunları bilmenize ihtiyacınız yok. Bu dediğim ücretler ne kadar? Bu dediğim ücretler 10 liradan başlıyor. Yani 5 dolar, şu anki dolar kurunu bilmiyorum ancak internet üzerinden zaten bu freelancer siteleri hakkında sizlere bilgilerimi paylaşacağım. 10 liradan başlıyor. Bir kenara eğer ciddi anlamda YouTube'da kanal açmak ve de kanal sahibi olmak istiyorsanız gelir harcayacaksınız. Yani cebinizden bir şeyler çıkacak. Kanalınıza verdiğiniz değer arkadaşlar bunlar olacaktır. Ya yeterli sayıda kitap okumanız lazım, bilgi sahibi olmanız lazım. İnternet üzerinden eğitimleri izleyip işte şu an kadar anlattığım konular hakkında yeterli bilgiye sahip olmanız lazım. İnternet ortamında SEO nedir? Blog yazısı yazmak nasıldır? Nasıl olmalıdır? Bloggerlarla iletişime geçmek nasıl sağlanmalıdır? SEO'dan bahsettik. Aynı şekilde Google üzerinde diyelim kelime, anahtar kelime arama kısımları nasıl olmalıdır? Bunlar hakkında eğer bilgi sahibi değilseniz epey bir sıkıntı yaşayacaksınız. Bunların her birisi videonuzun izlenmesini azaltacaktır. Yani freelancer'la iletişime geçme sebebiniz kısa süre içerisinde güzel yerlere gelmek için. Şu an pcderslerim olarak bizler Facebook üzerinden reklam harcaması yapıyoruz ve freelancer sitelerinin bazılarında zaten ismimizi görmüşlüğünüz vardır. İlla ki vardır. Oradan metin yazarı arıyoruz. Aynı şekilde metin yazarının bir kenarında bloglarında paylaşabilecek yazarlar arıyoruz ve bu yazarlarla iletişime geçiyoruz. Bu yazarlara ücret karşılığında lütfen bizim kanalımızın tanıtımını yapın diye söylüyoruz, rica ediyoruz. Ücret karşılığında da eğer kanalımızı beğeniyorlarsa, eğer kanalımızın yanında blogumuzu, yazdığımız yazıyı beğeniyorlarsa onlar para karşılığında kendi bloglarında paylaşımlarını yapıyorlar. Tabii bazı Hani kalbi büyük, gönlü büyük arkadaşlarımız mevcut. pcderslerim ailesinden arkadaşlarımız kendi bloglarında ücretsiz olarak bizlerin tanıtımlarını yapıyorlar. Aynı şekilde freelancerlarla, yani serbest meslek sahibi olan arkadaşlarımızla iletişime geçtiğiniz zaman bu arkadaşlarımızın içerisinde arkadaşlar Ekşi Sözlük, Uludağ, işte farklı farklı sözlükler mevcut şu an. Bu sözlüklerin her birisinde sizlerle ilgili yorum yazan, sizlerin kanallarıyla ilgili yorum yazan arkadaşlar var. Bunlara da ücret karşılığında bunları yazdırıyorsunuz. Kendi kanalınızın tanıtımını yaptırıyorsunuz. Tabii bu kanalların her birisi direkt ücret karşılığında sizin kanalınızın tavsiyesini yapmıyor. Şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Hiçbir video yüklememişsiniz. Kanalınız hiçbir şekilde video yok, hiçbir kalitesi yok. Hani ben para değil mi söz konusu, ben parasını veririm, yaptırırım diye düşünürsünüz belki. Böyle değil. Bu arkadaşların da kendisinin belirli bir seviyeleri olduğu için, kendisinin de o arkadaşların da belirli bir yerde internette tanınırlığı olduğu için sizlerin kanallarını ilk önce kontrolünü yapıyor. Kanalınızı gerçekten beğeniyorsa tanıtımını yapıyorlar. Yani para her şeyi çözmüyor aslında. İlk önce kanalınızın kalitesine bakın. Kanalınızın içerisine videolarımızı yükleyeceğiz. Videolarımızı yükledikten sonra, kanalımızın kalitesini belirledikten sonra ilk başta işte ilk freelancer'la kapak fotoğrafımızı yaptırırız. Ya da videolarımızın küçük thumbnail dediğimiz kısımları var. Bir sonraki eğitimlerde göreceksiniz bunları. Bunları yaptırırsınız ve kanalınız belirli bir seviyeye geldikten sonra diğer aşamalara geçmeye başlarsınız. Ancak bu aşamalara geçtiğiniz zaman da belirli bir bütçe ayırdığınızdan emin olun. Yani harçlığınız var cebinizde. O harçlığınızdan 1 lirayı bir kenara bırakın. Gerçekten bu 1 lira bile 1-2 lira arkadaşlar, 10 lira 15 lira yarın sizlerin geliriniz olur ve yarın sizlerin reklam bütçenizi ayırabileceğiniz güzel gelirler olur. Freelancerlara zamanınızı boşa harcamadan freelancerlarla, yani serbest meslek sahibi olan arkadaşlarla iletişime geçip kendi istediğiniz şeyleri o arkadaşlara yaptırabilirsiniz. Peki bunların ne faydası var? Şimdi sizin kanalınızın Ekşi Sözlük'te ya da Uludağ Sözlük'te ya da farklı farklı sözlüklerde yayınlanması, farklı farklı bloglarda sizin kanalınızın tanıtımının yapılması, bunların her birisi trafik anlamına geliyor. Google üzerinde trafik çok önemli. 550 milyon Google'un trafiği mevcut. Bunların 50 milyonu Türkçe trafik arkadaşlar, yani Türkiye'den girilen. Ve sizlerin trafiğinizi eğer bu bloglardan sağlayacaksanız bu ne anlama geliyor? Sizlerin videolarının izlenmesi artmaya başlayacak sürekli. Ve sürekli artmaya başladıktan sonra belirli bir seviyeye geldikten sonra bir patlama yaşayacaksınız. Belirli bir yerden sonra bu bir ay da sürebiliyor, bu 3 gün de sürebiliyor, bu seneler de sürebiliyor. Bu patlamayı bekleyeceksiniz. Bu patlamayı yaptığınız anda kanalınız öyle bir yerden yere gelecek ki mesela farkında olmadan 100 bin aboneye ulaşacaksınız. Farkında olmadan 300 bin aboneye ulaşacaksınız. İşte bu patlamayı yapabilmeniz için freelancerlarla, serbest meslek sahibi olan arkadaşlarımızla iletişimi sağlamayı öğrenmemiz lazım. Bunları nasıl mı sağlayacağız? Bir sonraki eğitimde detaylı bir şekilde sizlere hem bu sitelerden örnek vereceğim hem de nasıl iletişim koruyabileceğiniz hakkında da sizlerle bilgilerimi paylaşacağım. Umarım bu eğitimden memnun kalmışsınızdır arkadaşlar.
Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip paylaşıp aynı şekilde yorumlarla, motive edici yorumlarla bizlere desteğinizi gösterebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.